Acemi Çilingir'den herkese selam. Toplamda sekiz günlük pratikten sonra günde yaklaşık iki üç saat pratik yapıyorum. Kale kilidin K L dört D Taksim altmış modelini maymuncukla açmayı başardım. Sadece bu kilitle dört gün çalışma yapmam gerekti ama artık mantığı az çok kavramış gibiyim. Ayrıca pinlerin durumlarını hissetme, aradığım pinin yerini bulabilme konularında da oldukça gelişme kaydettim. Şimdi bu kilidi birlikte açacağız. Kilidimiz K L dört D. Aparatımızı yine kilidimize takıyoruz. Ve bir numaradan başlayarak pinlerimizi yerine oturtmaya başlıyoruz. Bir de herhangi bir hareketlilik yoktu. iki zannedersem yerine oturdu. üç kıpırdamıyor gibi. dört ve beş zannedersem yerini buldu. Başa dönüyorum. bir yerine oturdu. Ve da kilidin açılması gerekiyor. Evet. Kale kilidi de açmayı başardık. Kilidimiz halen daha sağlam, kullanılabilir durumda. Herhangi bir şekilde bozulmaya sebep olmuyoruz maymuncukla açtığımızda. Sıradaki hedefim barel kilitler olacak. Normal kapılarda kullanılan kilitler. Bir sonraki kilitte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.